Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizinle aldığım muhabbet kuşlarını göstereceğim size. Gördüğünüz gibi biri yeşil, biri mavi. A- arkadaşlar biri mavi olan kardeşimin, yeşil olan benim. Eminönü'nden aldık, Eminönü'nden Pet Shop'tan. Ee, ondan sonra dün aldık. Eşe arkadaşlar, yeşil olan erkek, e, mavi olan dişi. Dün aldım, ondan pek bir şey bilmiyorlar yani, güzeller ama. Böyle elime almaya çalıştım ama çok e, kaçıyorlar. Elime almaya değil de ben biraz elime alamadığım için öyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirlerine kaçıyorlar. Arkadaşlar atları, yeşil olanın adı Limon, e, mavi olanın adı Rüzgar. Arkadaşlar. Ondan sonra cama gaga taşını verdik. Ondan sonra su var. Gaga şey yemeği burada. Gaga taşı da burada. Ondan sonra tül aldık. Gördüğünüz gibi mavi aldık tülümüzü. Evet arkadaşlar, Limonla Rüzgar'ın daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki butona basarak beğenebilirsiniz. Güle güle. Güle güle.